Hit şarkıların ilk adresi.
Ne oldu?
Aynen. Ne, ne oldu? Merhabalar. Bugün Mehmet Zorlu arkadaşımla buluştum. Kendisi size selamlarını sunuyor.
Merhaba.
Bugün avcılara geldik. Kahve harmanı falan gezdik. Şimdi de hareket edeceğiz. Bakalım nereye gidiyoruz. Evet, Ortaköy'e gidecektik. Dönüşü kaçırdığımız için Ortaköy'ü Boğaz Köprüsü'nden görüyoruz. Mehmet, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Trafik çokmuş. İyi ki gitmemişiz. <laughs> İyi ki kaçırmışız yani.
Her şeyde bir hayır vardır değil mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Boğaz Köprüsü muhteşem. Manzarayı size göstereyim. Biraz arabayla gittiğimiz için titretiyorum ama
Çekeyim arabayı sen.
e, durursak şimdi <laughs> olay olur. Yolculuğumuzun kalan bölümlerini izlemeye devam edin. Evet, köprüyü şimdi de ters yönden çekiyorum.
<coughs> Ne bileti?
İlk dönüşten döndük.
Ya.
İlk sağa girip bir daha sağlayıp döndük. Bebek'e geldik. Bir anda biraz kaybolmalı ama eğleniyor muyuz?
Çok eğleniyoruz. Trafik var dedik ama gene de vazgeçmedik yani.
Aynen. Şu anda da gayet güzel. Bastı. Bakayım gözüküyor musun? İyi gözüküyorsun. Biraz manzara bakayım.
İçeyim lan, güzel bir şey bu.
Haydi <laughs> çıkalım o zaman.
Çekelim. Buyurun.
Mersi. Keko çekelim.
Yapabilirler.
Evet, geri geldik. Arabamıza tekrar ulaştık. Gezimiz hakkında ne düşünüyorsun Mehmet?
Geziden ziyade sohbet eğlenceliydi.
Evet.
Uzun zamandır da yapmadığımız bir şeydi.
Şu an saat kaç?
Şu an saat bire yirmi var.
Mükemmel. Şimdi harika avcılar şehrimize geri dönüyoruz.
<laughs>
Ee,
Harika avcılarımıza gidelim artık.
ve yoldan da birkaç kareyle yayınımızı sonlandıracağız.
Dinlenelim.
G T A sahnelerinden biriyle karşılaştık yine.
Düz gidiyorum.
Hı hı. Rakip kanal binası. Tem'de ilerlemeye devam ediyoruz.
Kaza değil lan. Uzun araç.